Sizlerle beraber çok mobil oyunumuza devam ediyoruz. Bu sefer farklı bir oyundayız. Yağ ve robot oyunu oyunu gelecek. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Ee, bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, şu anda e, amacımız düşmanları, yani kırmızı olanları öldürmek. Double kill, ultra kill, böyle bir şeyler, bir sürü şey var. Sesi kısayım. Bağırıyor biraz. Neyse. Ne diyor? Diyor ki işte burada böyle yaparsın. Burada da böyle aşağı düşer. Bu, bu arada bu, bu, bu arada onlar ketçap sadece, merak etmeyin. Onlar ketçap, yani kan değil. Tamam mı? Neyse. Ee, bu oyunu çok beğendiyseniz devamı gelebilir ya da bunun birkaç iki üç bölümü de var sanırım, bilmiyorum tam olarak. Vuruyoruz. Bu bak orada T N T vardı. Bu bu arada internet yok. Wi-Fi kapattım çünkü çok fazla internet yemeyecek ama çok fazla reklam olacağı için. Bu arada e, o videoya çok fazla like gelmiş. O bir, birkaç like gelmiş. O yüzden e, devam gelebilir. Devam gelecek. Ne kadar like ve ne kadar görüntüleme alırsa o kadar iyi. Bu arada boss şu anda bu sanırım. Oh yeah. Örneğin bu kostümleri falan almak gerekir mi bilmiyorum ama bence onların hepsi bir görünüm sadece. Oy. İlk defa kaybettik. Şöyle bir çekiliş yapalım mı? Her öldüğümde ee, şey yapalım. Bu oyunu bir kez öldüm ya. Ee, beş yüz iki yüz k elmas, tamam mı? P S doksan dokuzdan ne dersiniz? Nasıl fikir ama? İyi fikir değil mi? Örneğin sizin takipçilerimden bir tanesine iki yüz k, hepsine iki yüz k bulacağız. Ee, bu canlı yayınımız ne zaman olacak? Hafta sonu saat e, hafta sonu olabilir, cuma günü de olabilir. Ya bildirim açmayı unutmayın. Ya şöyle ya cuma ya cumartesi canlı yayın ya, yapacağım şey de şu ilk göstereyim olarak dedim. Yoksa hayır yani.
Güzel. İsterseniz şöyle bir bakalım. Aa, bu arada bir şeyler geliyor. Ne geliyor? Altın geldi sadece. Aa, düel. Düel diye bir şey gelmiş. Bunu bilmiyorum. Nasıl bir şey ki bu? Hiç gerçekten bilmiyorum. Yok. Çok değişik. Anlamadım da. Çıkalım. Çünkü skin, e, skin alabilmek için sana video izlenmesi lazım. Bir de favori. Oh, Facebook falan. Instagram. Bu arada e, bir tane kanal, e, ikinci kanalıma ya hiç yani aynı bunun gibi ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Burada skinlere bakalım. E, bin elmas diyor. Daha bin elmas demişim ya. bin elmas değil ya. E, neyse. E, işte şey neydi ismi? Ee, Instagram'da böyle e, giremiyoruz diye böyle bir eleştiri kanalı yapabilirim onu. Bilmiyorum yani. Yapmaya da bilirim çünkü hi-, onunla çok fazla video da atmıyorum ama e, bu hafta sonu bu hafta sonu atacağım. Bu cuma atacağım. Master Kill. Bu arada artık bu toplardan geldi.
Headshot. Double kill. Headshot.
Ee, şey. Yani. Bu arada bu on dakikalık da olabilir. Tam biliyorum. Yani ne kadar güzelse eğer. Bu arada sadece bir kez öldüm. O yüzden iki yüz K.
Headshot.
on dördüncü bölüm.
Double kill.
iki oldu. iki yüzlü dört yüz bin vereceğim. Ee, şu iki yüz iki yüz K diye.
Triple kill. Master kill.
Master kill. Sanırım en son sanırım en son Master Kill'de aldım. İşte bu. Ha, bu karakterler hiçbir önemi yok. Sadece dış görünüş.
Headshot. Headshot.
Bunu önce de ben eskiden bebekken oynuyordum. Bebekken değil de iki üç sene önce oynuyordum. Çok güzeldi ama hep artık kendisini tekrarladığı için bırakmıştım.
Headshot.
Bitti. Bu arada bin elli olmuş. O zaman bir tane ne açalım? Shoulder mu? Bu mu olsun? Bir tane açacağız. Bir dakika ya, open open diyor da. Bakayım. Ee, o hammer. Hammer mı? Hammer olsun. Bakalım ne geliyor? Aa, bu geldi. Bu arada rastgele geliyormuş. Bunu öğrendim. O zaman birazcık da bununla yapalım. Aa, skinler. Skin ha şey anladım. Ee,
Headshot. Headshot. Triple kill.
Master kill dese ya.
Headshot.
Shot. P.
Double kill. Triple kill. Master kill. Headshot.
Headshot. Hop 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 hop. Bir tane de o bir şey hiçbir şey çıkmıyor ki. Aa, bu karakter çıkması için bir dakika, çok üç altı dokuz dokuz ee, dokuz tane ise üç tane ise neyse ben onu hesaplarım yani. Nasıl ya, ben onu öldürdüm.
İşte bu. Oo. Bu arada şey bu. Ee, neydi ismi? Herobrine miydi? Herobrine değil de ya. Şey e, hani ismi aklıma gelmedi.
Kill.
O karakter.
Headshot. Master kill.